Yeni sezonda artık finale de geldik. Umarız bir kez daha şampiyonlukla noktalar kadın basketbol takımımız. Bir baskette Tyler Dorsey'den geldi. 5-2 oldu. Fenerbahçe Beko öne geçti. Karşılaşmada 8 dakika 40 saniye var karşılaşmanın. Hemen başlangıcıyla birlikte biz de yayına girdik. Bugün hızlı hızlı yayınlar.
Wilbekin var. Falın perdesi kullandı, karşısında Papagiannis kaldı. Isaiah Canaan solunu adımladı, geriye çekilerek zor bir deneme, 3 sayılık isabet. Çok çok zor bir üçlükte çeyreğe nokta koyuyor. İlk çeyrekte 13 sayı Isaiah Cannon'dan, 12'si 3 sayı çizgisinin gerisinden geliyor.
13 sayı, değil mi?
Evet, ilk çeyrekte 13 sayı, zaten 19 sayı buldu Olympiakos. İlk çeyrekte 19-19'luk eşitlikte tamamlandı ilk periyot.
Evet.
Yani iki takım da bazı bölümleri iyi oynadı. Ama Isaiah Canaan faktörü şu anda Olympiakos'u aslında ilk çeyrekte eşitlikte tutan faktör diyebiliriz. Çünkü onun dışındaki isimlerin tamamından 6 sayı. Bizde ise baktığımızda 19 sayı toplamda 2, 3, 4, 5 isimden gelmiş.
Evet.
Bizde biraz daha dağılmış skor.
Bizde biraz daha dağıldı. Evet, skor. Hani ilk molaya gidilirken 12, 11-2 idi. Yani iyi başladığımızı söyledik.
Evet, evet.
Sadece bir sayı görmüştük potamızda. 11 sayı atmıştık. Moladan sonraki kalan bölümde de 17'ye 8 bir Olympiakos üstünlüğü var. Dolayısıyla o da eşitliği getirdi. 19-19'da ilk periyot sonu noktalanmış oldu. Oyuncu değişiklikleri işte hani yine o ilk moladan sonra onu konuşurken hani bakalım ne gibi hamleler yapılacak, kimler oyuna girecek dedik.
Evet.
Her iki koç da değişik.
27-23, son 6-20. Yam Madar topu rakip yarı sahaya getirdi. Savunmasında McKissic var. Yam Madar şimdi Wilbekin, Scottie Wilbekin sağ forvette aldı topu. Wilbekin tepeye çıktı bir kez daha. Sertaç'ın perdesi geldi. Karşısında Moses Wright kaldı. Scottie Wilbekin. Ters eşleşme vardı. Jean-Pierre sol dipte Yam Madar şutu vardı, kullanmadı. Sertaç'a bıraktı. Sertaç sol forvette, top çemberden çıktı. Rebound'u alalım. Rebound'u aldık ama faul düdüğü geliyor, evet.
Aldık reboundu ama güzel faul geldi.
Neredeyse top kaybı geliyordu ama Larentzakis faul yapıyor.
Evet, kolay pozisyon. Reboundu aldık. Hani alamıyoruz diye böyle bir hayal kırıklığı yaşayacaktım ama faul orada biraz işi de kurtardı.
Neredeyse gidiyordu. Larentzakis ikinci faulü.
Oyuncu değişikliği.
Thomas Walkup oyunda.
Volkov yeniden oyuna girdi. 5.56 ikinci çeyrekte kalan süre, pot altından topu Pierre'le soktuk. Madar.
İsabet değil. İsabet gelmedi. Wilbekin şut kullandı değil mi?
Evet.
Evet. Yeniden savunmadayız. Goss dışı. Güzel. Savunma reboundu Sertaç'ta kaldı. Şimdi Yam Madar. Hızlı hücum yapmak istedik. Faul geliyor. Luke Sikma'nın müdahalesi. Faul hakkı doldu Olympiakos'un.
5,5 dakika var neredeyse. İyi oldu bu düdük. Nokta 5 var. 38-34. Çok rahat bir basket aslında. Tam sahada topu sürüp basketi buldu. Nokta 5 topu fırlatmaya yetecek mi bakalım.
Orada savunmada müdahalemiz de var galiba topa ama
Bloğu yapmayı denedik ama top çembere düştü. Maalesef ki topu da fırlatamadık. Tarık son anda elden çıkardı ama süre tamamlandı. İlk devre tamamlandı. İlk devrede Olympiakos 38.
51-46 oldu skor.
Ayak çizgideymiş.
İki sayılık basket güzel.
Evet.
18. sayısı 19.
Wilbekin'in hesabı açması lazım artık.
Evet, şimdi Wilbekin onun karşısında Moses Wright var. Birebir mi oynayacak? 3 sayılık çizginin gerisinden el üstü atışı. Ondan da isabetli basket geldi. Çok güzel oldu.
Hesabı açtı. Haydi devamı gelsin.
Evet. Oradaki eşleşmeden
Hücumdayız. Belki de son hücumumuz. Süreyi nasıl değerlendireceğiz? Bir yandan süreyi eritiyor Nick Calathes. Şimdi Wilbekin'e bıraktı. Thomas Walkup var savunmasında. Scottie Wilbekin. Wilbekin çembere gitti. Çok yukarıdan bıraktı.
faul.
Atışta isabet yok. Evet, faulü de gelmedi. Son hücum.
Oo.
Son hücum Olympiakos'a kaldı. Nokta 5 ya da nokta 6 kalıyor bize ama neredeyse üst süre kalmıyor diyebiliriz. Nigel Williams-Goss.
Bakalım ne zaman kullanacaklar.
12 saniye, 11 saniye, 10 saniye Nigel Williams-Goss çembere gitmek istedi. İyi kaldı karşısında, geriye çekilerek el üstünden üçlüye gitti.
Girme.
İsabet yok.
Çok iyi boş.
Topu oyunda tuttular. Kullandırmayalım. Geriye çekilerek atış. Top yine bir şey değmedi. Topu fırlatalım. Tam sağdan fırlattık.
Ah!
İsabet yok. Çok yakında Wilbekin'in basketiyle galibiyet ama maalesef ki gitmedik.
İnanılır gibi değil ya.
Ve uzatmalara gitti maç. Atina'da değil, Pire'de. Ben neden sürekli Atina diyorum acaba? Pire'de top da sanki elde kalmış gibi, isabet gelse de belki geçerli olmayacaktı ama Pire'de maç uzatmalara gidiyor. Devam ediyoruz. Yayınımıza devam ediyoruz. 69-69'luk eşitlikle uzatma dilimine taşındı maç. Yani maç sonu biraz nefes kesti sanki.
Evet.
Çünkü iki atış imkanı buldu Olympiakos.
Aynen.
Evet, yani ilkinde girdiler, yani yüklendi içeriye, çembere gitti ama isabet bulamadılar. Ardından seken topu aldılar. Bir hücum şansı daha var. O sırada da tam
Cannon uzun zaman sonra oyunda Cannon. Ondan Papanikolaou bıraktı Shaq McKissic sağ forvette Mustafa Fall. Sırtı dönük aldı topu 6 saniye 5 saniye. Mustafa Fall topuna müdahalemiz var. Boşta kaldı top 3 saniye 2 saniye Isaiah Cannon topu fırlattı.
kendi ikilik atışı.
3 sayılık isabet Isaiah Cannon.
O iyi, faul çalmamışlar. Bir an faul çaldılar mı acaba diye.
Yani ayaktan seken top Cannon'ın eline gitti. Bir üçlük daha. 5. üçlüğü Cannon'ın 78-76. Biz boş dönmeyelim hücumdan. Marco perdeyi kullandı. Fall kaldı karşısında. Papagiannis'e indirsek ya o topu. Scottie Wilbekin birebir mi oynar? Bıraktı Marco'ya. Marco şut gösterdi. Kullanmadı.
Bravo.
Şimdi Wilbekin, Scottie Wilbekin sol forvetten Scottie Wilbekin'in atışında isabet yok.
Haydi olsun bu.
Top bizde olması lazım. Değil. Değil.
Papagiannis.
Papagiannis benden de 2.4 saniye kala topu elinde buldu ve üçlüyü buluyor Isaiah Cannon. Yine maç sonunda benzer bir senaryo. 5 sayı önde girdik. Fark şu an 2 Olympiakos hücumda. Thomas Walkup bıraktı Papanikolaou'ya son 1 dakika. Isaiah Cannon. Fall'ın perdesini kullandı Isaiah Cannon. Wilbekin var karşısında. Isaiah Cannon Wilbekin'in üstüne çembere gitti. Faul var. 2 serbest atış gelecek Isaiah Cannon'dan. Isaiah Cannon. Onun da 21 sayısı var. Nigel'la birlikte 21 sayıda olan iki isim.
Bir dakikanın altına geldi süre.
Evet, 53.7. 2'de 1 gelse ya Isaiah Cannon. Yüzdesi bence yüksek bir isimdir ama 90.4. Çok yüksek. İlk atışı isabette. 78-77. Bir sayı öndeyiz. 22. sayısı Isaiah Cannon'ın. Yine bize iki hücum kalıyor gibi. 53.7 saniye var. Isaiah Cannon hata yapmadı. 78-78. Yine mola dönüşü 5-0'lık bir seri Olympiakos'tan. Marko Guduric'le hücumdayız. Marco bıraktı topu Wilbekin'e. Yeniden aldı Marco. Marko Guduric Papagiannis'in perdesi kullandı. Karşısında Fall var.
Haydi Marco.
Marko Guduric Fall'ın üstüne gitti.
Birebir.
Bir şut ve iki dışarı çıktı Nigel Hayes. Son 6 saniye Nigel Hayes solundan gitti çembere. Hatalı yürüme.
Basit bir hata oldu ama faul de bekliyor aslında yani. Dolayısıyla o yüzden de duruyor.
Evet.
Ama tabii hakem çalmadığı için düdüğü.
Yapacak bir şey yok. 34.1 maç saati, şut saati 24. 10.1 saniye kalıyor bize. Boş dönerlerse maç topu bize kalacak.
Thomas Walkup top yarı sahamıza getirdi. Bıraktı Papanikolaou. Ondan Isaiah Canaan 3'e mi gidecekler acaba? Isaiah Canaan perdeyi kullandı.
Evet.
Isaiah Canaan orta mesafe atışında isabet var.
Bu kadar zor.
78-80 geriye düştük. 80. sayısı Olympiakos'un ve mola. Çok yeterli bir süre var. 18.7 çok çok yeterli bir süre. Öncesinde Šarūnas Jasikevičius molası.
80-78 değil mi? Evet.
Evet, yani 9-4'ten sonra 7-0'lık bir Olympiakos serisi. 1.58 mi vardı sanki ya? Evet, 1.58 vardı.
Aa, skor neydi dedim?
79-74 öndeydik. 1.58 kala. 5-0'lık bir seri yaptılar.
Evet.
79-74 müydü? 78-73'tü, düzelteyim hemen.
78-73'tü. Hatta mola geldi.
78-73'tü. Sonra 7-0'lık bir seriyle evet 80-78'e geldi skor.
Değil mi?
1.58'den sonra yani 1 dakika 40 saniyedir. Pire'de maalesef ki 4 sayı gerideyiz. Oyunu başlattık. Scottie Wilbekin getirdi topu. Wilbekin fırlattı topu. İsabet var ama süre 1.1. 82-81 hemen faul yaptık ama işte. Nokta 4 yeterli mi?
Çok az.
Çok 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 zor. 82-71 Thomas Walkup iki serbest atış kullanacak. Şapkadan tavşanı çıkardı Wilbekin aslında ama maalesef ki süre nokta 4 saniye. Thomas Walkup yani ikinci atışını kaçırdığında bile ilk atışı isabette. Rebound alıp fırlatacak bir süre yok.
Hı?
Topu
Evet. Tabii.
fırlatsa çembere, ikinci atışında isabet var. Topu da fırlatamadık maalesef ki.
Abi.
Tarık topu tutamıyor ve karşılaşma tamamlanıyor. Fenerbahçe Beko sıralamayı 6. tamamlıyor ve playoff'taki rakibimiz Monaco oluyor. Biz de maç yayınımızı burada noktalıyoruz.
Elimize verdiler, elimize verdiler.